Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Üçüncü esasın netice ve hülasası, sonucu ve özeti. Madem kudret-i ezeliye, Allah'ın başlangıcı olmayan sonsuz gücü, gayri mütenahidir, sınırsızdır, sonsuzdur. Hem zat-ı akdese, Allah'ın her türlü kusur, eksiklik ve olumsuzluktan uzak mukaddes zatının lazıme-i zaruriyesidir, zorunlu gereğidir, ayrılmaz özelliğidir. Hem her şeyin lekesiz, perdesiz melekutiyet ciheti, varlıkların manevi yönü, iç yüzü, özü ona müteveccihtir. Allah'a ve onun sonsuz kudretine yöneliktir, dönüktür. Hem ona mukabildir, onunla karşı karşıyadır, ona bakar. Hem tesavi tarafeynden ibaret olan, iki tarafın eşitliğinden oluşan meydana gelen imkan itibarıyla varlıkların var ve yok olma ihtimalinin eşit olması yönüyle muvazenettedir, dengededir. Hem şeriat-ı fıtriye-i kübra olan, büyük yaratılış kanunu ilkesi olan nizam-ı fıtrata, yaratılış düzenine, sistemine ve kavanini adetullah'a, Allah'ın koymuş olduğu tabiat kanunlarına, ilkelerine, yasalarına mutidir, itaat eder, uyar. Hem manilerden, engellerden ve ayrı ayrı hususiyetlerden, özelliklerden melekutiyet ciheti, varlıkların manevi yönü, iç yüzü, özü mücerret, arınmış, soyutlanmış ve safidir, saftır, temizdir. Elbette en büyük şey, en küçük şey gibi o kudrete, Allah'ın sonsuz gücüne ziyade nazlanmaz, mukavemet etmez. Karşı koymaz, direnç göstermez, boyun eğer. Öyle ise haşirde, öldükten sonra ahirette bütün zevil ervahın, bütün ruh sahibinin Ruh sahiplerinin, ruhu olan bütün varlıkların ihyası, öldükten sonra tekrar diriltilmesi bir sineğin baharda ihyasından, baharda diriltilmesinden daha ziyade, daha çok kudrete ağır olmaz, zor olmaz. Öyle ise مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ إِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Sizin hepinizi yaratmak da, ölümünüzün ardından ahirette hepinizi diriltmek de, onun için ancak bir kişiyi yaratmak ve diriltmek gibidir. Lokman Suresi yirmi sekizinci ayet fermanı, buyruğu mübalağasızdır, abartısızdır, doğrudur, haktır, gerçektir. Öyleyse müddeamız olan, doğruluğunu savunduğumuz fail muktedirdir. Yapan güçlüdür. Her şeyi yapmaya gücü yeter. O cihette hiçbir mani yoktur. Buna hiçbir engel yoktur. Kat'i bir surette tahakkuk etti. Kesin bir şekilde gerçek olduğu ortaya çıktı, ispatlanmış oldu.